Evet, şimdi bakanlığına yönelik soruları cevaplandırmak üzere İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya söz veriyorum. Sayın Yerlikaya, buyurun.
Söz aldım.
Evet, Sayın Yerlikaya buyurun. Açılmadı ses.
Ha. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Sayın Mehmet Celal Milletvekilimizin e, sorusuna cevap. Malatya ilinde Emniyet Genel Müdürlüğü inşaatı yatırımında olan Arapgir Lojman Hizmet Binası, Hekimhan İlçe Emniyet Müdürlüğü, Yeşilyurt Sanayi Polis Merkezi Amirliği inşaatları devam etmektedir. Deprem sonrası yatırım programına alınan Battalgazi ve Doğanşehir İlçe Emniyet Müdürlükleri, Malatya Polis Okulu proje çalışmaları devam etmektedir. Çevik Kuvvet Özel Harekat Müdürlüğü, Arguvan İlçe Emniyet Müdürlüğü, Kademe Binası ve Emniyet Müdürlüğü ek binalarının iki bin yirmi dört yılı yatırımına alınması için yatırım tekliflerimiz yapılmıştır. Sayın Milletvekilimiz Baykan'ın e, sorusu için Diyarbakır annelerinin evlat nöbeti üç Eylül iki bin on dokuzda Diyarbakır H D P il binası önünde başladı. Bu eylemler diğer illerimizde de umut olmuş. Muş, Van, Hakkari, İzmir, Şırnak illerimize de oturma eylemini, eylemleri başlatılmıştır. Başlamıştır. Diyarbakır'da üç yüz yetmiş bir, Muş'ta kırk altı, Van'da otuz dört, Hakkari'de on yedi, İzmir'de dört, Şırnak'ta üç aile olmak üzere toplam dört yüz yetmiş beş ailenin evlat nöbetleri devam etmektedir. Diyarbakır'da eyleme katılan ailelerden kırk beş, Van'da bir olmak üzere toplam kırk altı ailenin örgüt içerisindeki çocuklara yürütülen ikna çalışmaları sonucunda teslim olmuştur. Sayın e, Tuğba Işık Ercan, İstanbul'da ve ülkemiz çapında düzensiz göçle amansız mücadelemize ivme kazandırmak amacıyla İstanbul'da on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle uygulamaya alınan mobil göç noktalarında kolluk kuvvetlerimiz tarafından yasal kalışların, kalışından şüphe duyulan yabancıların göç uzmanları ve tercümanlar aracılığıyla sistemsel sorgulama yoluyla tespitleri yapılmaktadır. İstanbul'da oluşturulan otuz sekiz adet bu mobil göç noktalarında düzensiz göçmen olduğu tespit edilen yabancılar sınır dışı işlemler için geri gönderme merkezlerine sevk edilmektedir. Söz konusu mobil göç noktalarında iki bin yirmi üç yılında yüz kırk üç bin kırk yedi yabancının yasal kalışları sorgulanmıştır. Düzensiz göçmen olduğu tespit edilen kırk yedi bin dört yüz altmış altı yabancı sınır dışı edilmek üzere geri gönderme merkezine sevk edilmiştir.
Sayın Veysel Tipoğlu milletvekilimizin e, emniyet müdürlerimizin emeklilik yaşlarının e, yeniden yani daha yukarıya çekilmesiyle ilgili bir sorusu oldu. Evet, e, Sayın Milletvekilim, bununla ilgili e, bir torba yasada e, bir teklifimiz olacak. Çalışmalarımız bu yönde e, devam ediyor. Bizim de teşkilat olarak, Emniyet Genel Müdürlüğü olarak müdürlerimizi, merkezde ve taşrada çalışan müdürlerimiz ve diğer personellerimizin e, emeklilik yaşlarını daha yukarıya almak hedefimiz. Sayın Cevahir Asuman Yazmacı milletvekilimizin bir sorusu KADES'le ilgiliydi. KADES'le ilgili yirmi dört Mart iki bin on sekiz tarihinde hizmete giren Kadın Acil Destek Uygulaması KADES o günden bu yana beş milyon sekiz yüz kırk yedi bin dört yüz on dört vatandaş bu programı uygulamayı indirmiş. Bugüne kadar dokuz yüz altmış sekiz bin yedi yüz kırk dört kadın ihbarda bulunmuştur. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde KADES uygulaması on bir dil seçeneği ile hizmet vermeye başlamıştır. Ve ayrıca sadece bizim kendi vatandaşlarımız değil, aynı zamanda pasaport numarası ile de uygulama, uygulamaya giriş yapılabilme imkanı da getirilmiştir. iki bin yirmi üç Aralık ayı itibariyle iki yüz otuz sekiz bin elli beş geçici koruma altında bulunan Suriye uyruklu yabancı istisnai olarak Türk vatandaşlığını kazanmıştır. Bunların yüz otuz dört bin dört yüz yirmi ikisi reşit, yüz bin altı yüz otuz üçü çocuktur. İstisnai olarak Türk vatandaşlığını kazanan iki yüz otuz sekiz bin elli beş Suriye uyruklu yabancıdan on sekiz yaşından büyük olanın sayısı yüz elli altı bin dokuz yüz seksen yedidir. Tüm sorulara inşallah her biri kayıt altına aldık ve her birine en kısa zamanda yazılı olarak cevap verilecektir. Soru soran tüm milletvekillerimize de ben şükranlarımı sunuyorum.
Evet, Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, soru cevap işlemi tamamlanmıştır.